Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Burada yanımda Uras kuzenim var. Bugün Güvercinler serisinin ikinci bölümündeyiz. Ee, şimdi arkadaşlar bakın burada güvercinlerimiz var. Şunlar paçalı. Aslında bunlar benim güvercinlerim değil. Bunlar benim kuzenimin güvercinleri.
Şurada kuluçkada olan var.
Şundaki... Evet sen bana anlat Uras. Sen anlatabilirsin, gel. Uras anlatsın size onların güvercini.
Şuralarda paçalılar var arkadaşlar. Kavga ediyorlar mesela. Şurada zor tutuyor mesela. Arkadaşlar şöyle başkalarının başka şeylerin kümeslerine girdiğinde böyle hemen müdahale edeceksiniz.
Evet şimdi Uras müdahale ediyor çünkü başkasının e, kuluçkasına girmiş. Tamam, müdahale yaptı Uras.
Tamam. Bir iki saat sonra çıkar, siz çıkmadı diye. Bir şey etmeyin. Bir iki saate çıkar zaten. E şurada yavrular var. Yavrular yavru olduğu için uçamaz değil. Yavrular yet uç, uçuyor ama çok az uçtuğu için yetişkin olmuyor. Hala yavru oluyor. Böyle bak. Bakın mesela bu yavru. Uçuyor ama bu yavru. Mesela burada bir tane büyük güvercinimiz var.
Böyle yere düştü.
Ee, diğer kümes yumurtlayan var. Burada bir güzel bir tane güvercinimiz var.
İki tane yumurtlamış onlar.
Evet. Arkadaşlar üst kümese geçelim. Üst kümes boş.
Hemen üst kısmı.
Sadece içini göster.
Evet böyle böyle yapabilirsiniz mesela yerleri.
Aslında burası da var ama genelde biz burayı şey olarak kullanıyoruz. Neydi? E, yav, yavrular için ve şey için, hasta güvercinler için.
Depo gibi. He ya, yavru ve hasta için burada Uras kullanıyormuş.
Burada tavuklarımız var.
Burada tavuklar var bakın.
Tavuk kuluçkada bir tanesi.
Şurada. Durun göstereyim. Şurada mesela bakın.
Diğer kümese geçelim.
İkisi orada.
Arkadaşlar burada güvercin yok yok şu anlık. Ee, yani evet, görmüş olduğunuz gibi burada kümes güvercin yok. Onların, onların hepsi çatıda.
Ne olduğunu anlat. Hepsi çatıda arkadaşlar. Bir önceki videoda da çatıdakiler aslında buraya ait. Bakın. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu bitirdik. Bugün e, Uras bize eşlik etti. E, Uras anlattı. Ben sadece çekimi yaptım. E, Uras'ın kanalına da abone olabilirsiniz. Uras'ın kanalı da e, Uras aşağıda var. Aşağıda abone, ben ona aboneyim. Size de olmanızı istiyorum. E, bugünkü videomuz sona erdi. Hoşça kalın.